Emlak zenginiyim, sırtım yere gelmez. Özellikle sosyal medya paylaşımları ile önemli bir gelir elde eden Burcu Esmersoy'un gayrimenkul zengini olduğu iddiaları gündeme gelmişti. Üstü kapalı bir şekilde çıkan haberleri doğrulayan Esmersoy, kazandığı parayı genelde gayrimenkule yatırdığını söyledi. Ünlü sunucu Burcu Esmersoy kazandığı parayı gayrimenkul alarak değerlendirdiğini açıkladı. Esmersoy, birkaç sene önce emlak zengini haberlerine konu olmuştum. Fena sayılmam, sırtım yere gelmez dedi. Esmersoy pandemi döneminde seyahat etmeyi özlediğini de belirtti. Burcu Esmersoy genellikle sponsor yerine kendi satın aldığı kıyafetleri giydiğini açıklarken gerçek kürk giymemeye özen gösterdiğini belirtti. Yıllardır bir işten diğerine koşan ünlü sunucu pandemide işimin kıymetini daha iyi anladım dedi.